Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle K P S S derslerimize başlayacağız. İlk olarak İslamiyet öncesi Türk devletlerinden e, işleyeceğiz. Türk devletlerinin özelliklerine bakacağız. İlk olarak Türk devletlerinin e, içeriğine girmeden önce Türk adının ne anlama geldiğinden, Orta Asya Türk kültür merkezlerinden ve Orta Asya'daki Orta Asya'dan Türklerin göç nedenlerine değineceğiz. Daha sonra ilerleyen konularımızda ilk Türk devletleri, İslamiyet öncesi Türk tarihi ve kültür medeniyeti, ilk Türk devletlerinde devlet yönetimi, ilk Türk devletlerinde sosyal hayattan bahsedeceğiz. İlk Türk devletlerinde hukuk, ilk Türk devletlerinde din ve inanış, ilk Türk devletlerinde bilim ve sanat ve spordan bahsedeceğiz arkadaşlar. İslamiyet öncesi Türk tarihi arkadaşlar, e, Türk adının anlamından bahsedeceğiz ilk olarak. E, Doer'e göre e, devlete bağlı halk anlamına gelirken, Vambery'e göre töremek fiilinden gelmiştir e, Türk ismi diyor. E, sonra türeyen son olarak da güçlü kuvvetli demiştir Vambery. İslam kaynaklarına göre terk edilmiş deniz kıyısındaki adam olarak geçer arkadaşlar. Yani e, terk edilmiş deniz kıyısındaki adam Orta Asya Türk kültürünü yansıtacak şekildedir arkadaşlar. İran kaynaklarında güzel insan demekken Çin kaynaklarında mihver denilmiştir arkadaşlar. Dikkat edin, ilk olarak tarihte Türk kelimesinin geçtiği yer Çin kaynaklarıdır. İlk defa Türklerden bahsediliyor arkadaşlar. Çin kaynaklarında mihver yani zırh anlamında kullanılmıştır. Kaşgarlı Mahmud'a göre olgunluk çağı olarak adlandırılır arkadaşlar. Ziya Gökalp'e göre de yine tekrar söyleyelim, Vambery'den esinlenerek töreli demiştir arkadaşlar. Töre kelimesinden gelmiştir. E yine kanun nizam sahibi e, olan halk da diyebiliriz. Töre kelimesinden geldiğinde unutmayalım. Burada ufak bir hap bilgimiz var. Türkmen kime denir? Türk anladık. Çeşitleri e, araştırmacılara göre farklı isimlerde anılıyor. Ama Türkmen kime denir dersek arkadaşlar. İslamiyet'le birlikte Türklerden Müslüman olan kesime e, Türkmen denilmiştir. Yani Müslümanlığı kabul eden Türklere Türkmen denilmiştir. Sosyal bilgiler Ö A B T kısmında iki bin on beş yılında K P S S'de karşımıza geldi. Aman dikkat edelim. Türkmen kime denir dersek arkadaşlar, Müslüman olan Türklere denir. Yani Orta Asya Türk kültürleri nelerdir dediğimizde arkadaşlar, ee, ilk olarak Anav kültürü Orta Asya'nın en eski kültür merkezidir arkadaşlar. Ee, Orta Asya kültürünü anlatan en eski kültür merkezi Anav'dır. Afanasyova kültürü ise arkadaşlar Türklere özgü ilk kültürdür. Proto-Türk altın gümüş kısmı da burada gelecektir arkadaşlar.
Kelteminar ilk defa yerleşik yaşam görülmüştür arkadaşlar. Kelteminar'da Orta Asya Türk Kültür Merkezlerinden Kelteminar dediğimizde ilk defa yerleşik yaşamın görüldüğü dönem burasıdır arkadaşlar. Karasu kültüründe de ilk kez demir işlenmiştir arkadaşlar. Tagar ve Taştık arkadaşlar en gelişmiş kültür olarak karşımıza gelirken Andronova kültürü ise en geniş alanlara yayılan kültürdür. Türklerin atalarının yaşadığı yerdir diyeceğiz Andronova'ya da. Gelelim Orta Asya'nın coğrafi konumuna arkadaşlar. Yani Türkler Orta Asya'da yaşamıştı da buralar nerelerdir dersek, hani sınırları nelerdir, doğal sınırları nelerdir dediğimizde e, Orta Asya'nın coğrafi konumuna yani e, bir doğal sınırlarına baktığımızda arkadaşlar doğuda Çingan Dağları, batıda Hazar Denizi, kuzeyde Sibirya, güneyde ise Alp, Himalayalar ve <coughs> Karanlık Dağlar vardır arkadaşlar. Ee, başkenti Ötüken'dir. Genellikle Orta Asya Türklerinin kuruluş yerlerine baktığımızda genellikle çoğunluğu Orta Asya'da e, Ötüken'dir. Ünvanı da Kutlu başkent veya toprak ana olarak da karşımıza gelir. Yani Ötüken'e Türkler ne, de, ne demiştir dersek, Ötüken'e Türkler ne demiştir dersek e, Kutlu başkent veya toprak ana olarak da adlandırılır. Yine karşımıza burada bir tane hap bilgi gelecek. E, Orta Asya'ya biz Türklerin yaşadığı bir coğrafya olarak e, Bizans kaynaklarında ilk olarak Türkiye diyeceğiz. Peki Anadolu ne zaman oldu? Yani Anadolu coğrafyasında ne diyoruz dersek arkadaşlar, e, buradaki e, Anadolu coğrafyasında bizler Küçük Asya diyeceğiz. Yani Orta Asya büyükken bizim için Anadolu'ya da geldiğimizde Küçük Asya olarak adlandıracağız. Yine arkadaşlar ufak bir hap bilgimiz var. ATATÜRK Orta Asya için ne demiştir dersek arkadaşlar Türk eli demiştir. Buna da dikkat edelim. Orta Asya'dan göçlere baktığımızda arkadaşlar Türklerin Orta Asya'dan göç etme nedenleri biz e, ikiye ayıracağız. Fiziki ve sosyal nedenler ve siyasi nedenler olarak da değerlendireceğiz. Fiziki ve sosyal nedenlere baktığımızda kuraklık ve aşırı soğuklar ya da sıcaklar etkili olacaktır. Yani Orta Asya bir e, karasal iklim olduğu için yazları çok sıcak ve kurak olacak. Özellikle Orta Asya'nın bazı kesimleri, işte Taklamakan, Gobi Çölü gibi yerler Türklerin yaşadığı yerlerde. Buralar çölleşmeye başlayacak. E, kışın da e, kış mevsiminde de çok şiddetli soğuklar geçtiğinden dolayı e, Türkler de genellikle hayvancılıkla uğraştıkları için hayvanlarını otlak bulabilmek için göçe tabi olacaklardır. Hayvan hastalıkları da yine bu dönemde etkilidir. Salgın hastalıklar olarak adlandıracağız. Sadece insanlar arasındaki değil, hayvanlar arasındaki salgın hastalıklardan da kurtulabilmek için bölgeyi terk etmiş olacaklar. Nüfuslarının hızlı artması karşısında otlak yetersizliği, yani Hızlı bir şekilde nüfusumuz artıyor, hayvan nüfusu artıyor, Türk nüfusu artıyor ama e, bölgedeki otlak yetersizliği, hayvanların beslenmesinden e, etkisi az olduğundan dolayı yeni daha gür otlak olan arazileri keşfetmek için de göçlere tabi olmuştur. Siyasi nedenler olarak biz şunları göreceğiz. Boylar arasındaki mücadeleler etkili olmuştur. Yani Türk boyları arasındaki mücadelelerde biri birini yenince yenilen başka bir yere göç edecektir. Dış baskılar etkili olmuştur arkadaşlar. İlk başta Çin baskısı iken daha sonraki dönemlerde de Moğol baskıları da etkili olacaktır. Yani Çin ve Moğol baskısından kurtulmak isteyen Türkler de e, çeşitli yerlere göç edeceklerdir. E, biz burada o zaman şunu göreceğiz. E, Çin ve Moğol baskısı altına girmek istemeyen Türklerde biz bağımsız yaşama isteği var diyeceğiz. Ve bağımsız yaşama isteği doğrultusunda, yani bağımsızlık duygusu içerisinde göçlere tabi gerçekleşecektir. E, yine Türklerin tüm dünyaya hakim olma amacı arkadaşlar, biz buna Kızıl Elma veya Cihan Hakimiyeti de diyeceğiz. Türk Cihan Hakimiyeti politikası veya Kızıl Elma olarak da adlandıracağız. Türk göçlerinin sonuçlarına baktığımızda arkadaşlar e, biz şunları göreceğiz. E, Türkler gittikleri yerlerde kendi kültürlerini de götürecekler ve yaşatacaklardır. O yüzden kültürel etkileşim olacaklardır gittikleri yerlerde. E, farklı kültürlerle kaynaşmış olacaklardır diyeceğiz. Türk tarihinin araştırılması zorlaşmıştır. Çünkü baktığımızda Orta Asya sınırları içerisindeki günümüzde birçok yere göçler başladığından dolayı e, biz bu göç dalgaları sonrasında e, Türk kültürünün belirli bir yerde olduğunu e, gösteremiyoruz. Yani tamam, ilk başta Orta Asya diyebiliriz ama daha sonra Türk kültürünün, yani Türk tarihinin araştırılması konusunda e, Anadolu Türkleri var, e, Kırım Türkleri var. E, baktığımızda çeşitli yerlere gittiğimizden dolayı Avrupa'da Avrupa Hunları diyeceğiz. E, biz baktığımızda farklı yerlere göçler başladığından dolayı Türk tarihinin araştırılması zorlaşmıştır arkadaşlar. Hapis cezaları göçebe bir hayat benimsediğimizden dolayı kısa sürelidir. Yani Türklerde hapis cezaları genellikle kısa sürelidir. E, çadırda e, hapsedilir arkadaşlar. Kafes usulüdür. Bir kafes içerisinde e, bir, belirli bir gün veya haftalar içerisinde e, hapis cezası içerisinde alınırlar. E, peki neden uzun süreli değil dediğimizde de konar göçerdir. Yani adamı e, sürekli taşıyacak değiliz bir kafes içerisinde. Hapis cezaları genellikle kısa sürelidir arkadaşlar. Cezalar e, caydırıcı değildir gibi bir e, çelişkiye düşmeyelim arkadaşlar. Türklerde cezalar e, belirli cezaların, yani belirli suçların, Türklerde belirli suçların cezası genellikle idamdır arkadaşlar. O yüzden e, kısas uygulanması değil de işlenilen suçun cezası idam olduğu için arkadaşlar e, genellikle Türklerde suç işleme olasılığı daha düşüktür ve e, hapis cezası alan kişiler de toplum tarafından e, gözden düşürüldüğü için genellikle bunlardan kaçınılmıştır. Suç işlemekten veya suça tabi olmaktan da uzak durmaya çalışmışlardır. E, taşınabilir sanat eserleri geliştirmişlerdir. Neden? Konar göçer oldukları için arkadaşlar e, biz şunu göreceğiz. Türklerde işte e, bir mimari eser göremeyeceğiz. Çünkü adam evi yapacak, ertesi yıl başka yerde. Bu mümkün değil. Genellikle çadır şeklindedirler e, yerleşik hayatlarında. E, konar göçer oldukları için hızlıca toparlanıp gidebilmeleri içindir. E, yine arkadaşlar hızlıca yerleşmeleri gerekir. Aynı zamanda taşınabilir eşyalar olarak da, da sanat eserleri gelişmiştir. Küpe, işte bilezik, e, takı çeşitleri de sanat eserleri olarak karşımıza gelecektir. Dokumacılık gelişmiştir. Özellikle yapmış olduğu kıl çadırlarında arkadaşlar e, yağmur sularının geçirilmediği de karşımıza gelecektir. Savaşçılık özellikleri, yani coğrafi şartların onlara diretmiş olduğu bu göçebe hayatın sonucunda Türkler savaşçılık özelliğini de benimseyecek ve geliştireceklerdir arkadaşlar. Her daim dış saldırılara karşı hazır olarak yetişmişlerdir. Bu da savaşçılık özelliklerini geliştirmiştir. Yazılı kültür gelişmemiştir arkadaşlar göçebe hayat dönemi içerisinde. Yani baktığımızda Türklerde göçebelik varken bile e, yazılı kültür genellikle gelişmemiştir. Biz yazılı kültürün ilk örneklerini Göktürklerle de göreceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki konumuz İskitler, Sakalar, e, Bozkır'ın kuyumcular olarak adlandırılır. Onlardan devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle. Takipte kalın.